Elifi meksura. Elifi meksura ne demek? Y ve vav var karşımızda. Allah Allah. Elif diyor ama Y ve vav burada. Haydi bakalım gelin öğrenelim. Kendisinden önce gelen harfi bir elif miktarı uzatarak okutur. Bir elif miktarı. Haydi bakalım okuyalım. Yera ne yaptık? Kendisinden önce ra harfi gelmiş. Bir elif miktarı uzat diyor. Sanki asar çeker demiştik ya, çeker vermiş gibi. Zaten harf meddi kendisi gelmiş. Yera. Sadece okumakta hiçbir şey yok. Bunun elifi maksure olduğunu bilin diye söylüyorlar. İle. Bakın. E bak. Lama Y gelmesine rağmen E sesiyle uzatıyoruz. Çünkü burada çeker var. Ama yazılışında Y var. Bunun yazım kuralı böyle. Bunu siz öyle bilin. Y var. Çünkü bunun hani aslı harfi ile Y idi. İşte e, Araplar kerih olduğu için Y'yi aldılar. İşte harekesini yok, e, harfin yerine bunu verdiler. Böyle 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 Arapça yaparken Arapça yapan arkadaşlar varsa sorun söylesinler. Genelde Arapların yazılış itibariyle böyle olduğu için olduğunu şimdilik böyle bilin. İlminiz arttıkça daha iyisini öğreneceksiniz. Ma agna. Ne yaptı? Çeker burada ama Y geldi. E hani üstüne elif çekiyordu? Çünkü bunun yazılış itibariyle kelime kökünde Y var. Bunu kaldıramaz. Ama çekmesi gerekiyor mana itibariyle. O zaman asar vermiş. Ma agna. Yine uzatıyoruz bir elif miktarı. Mevlana. Ne yaptık? Vav cezimli olduğu için vav'ın üzerinde duruyoruz demiştik hatırlarsanız. Mevlana. Yine bakın burada çeker var fakat hoppa y gelmiş. Buna adı ne? Elif-i maksura. Bunun ismi. Seyasla hatta sevve Musa İsa Yahya Salate. Bakın burada da vav geldi. Zekate Hayate. Ayrıca da biraz önce öğrenmiş olduğumuz tayi mertuba da burada. Elif-i meksure burada. Bak vav burada, burada bayağı ikisi de aynı kelimede durmuş. Necate.
Menate. Evet. Çeker var. Hemen yanında vav ya da elif de varsa tecvidde mesela tecvid sınavına girdik ya da mülakatta oldu ya sordu hocalar, burada ne var? Necate. Burada elif-i maksure var. Çünkü kendisinden önce gelen harfi bir elif miktarı uzatmakla görevli. Ayetimizi okuyalım. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb.